VAZGEÇMEYECEKSİN. İçeride sürüngenler, dışarıda sahipleri. Kımıldar durur ağırdan. Gelseler gam yemem, karşıdan, doğrudan. İnsanlık pazara düşmüş, vefasızlık diz boyu. Geçilmezken pusudan. Mazlumları, garipleri, sahiplenip gönülleri, tuzakları boza boza, tehditleri seze seze, göz kırpıp süze süze, engelleri kıra kıra, oyunları kura kura, ışık olup dele dele, tarihin, coğrafyanın hakkını vere vere, öne katıp zalimleri, tasmalı teröristleri, sahte müritleri, bilinmeze süre süre. Dağlar var aşılmaz, tuzak vardır geçilmez, düşman güçlü yenilmez, biz kimiz ki yenilmez diyenleri yaban bilip, davandan, kavgandan, bir de sevdandan vazgeçmeyeceksin.